Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle süngerden kedi yapacağız. İstersek anne ve babalar gününde anne ve babamıza hediye edebiliriz. İstersek de odamıza süs olarak koyabiliriz. Malzemelerimiz bir boy, bu boyutta sünger ve her kedicik için 3 tane lastik toka. Normalde saçlarımızı yapmak için kullanıyoruz ama şimdi kedicik için kullanacağız. Evet oyuncularımızı tanıtıyorum. Beyza 5 yaşında. Öykü 3 yaşında. Evet kedi yapımına başlıyoruz. Beyza'cığım sen bunu al. Öykücüğüm sen de bunu al. Şimdi her bir lastik toka alıyoruz. Bir herkes eline bir tane lastik toka alsın.
Ben aldım.
Öykü sen de al.
Ben pembe aldım.
Tamam. Şimdi bir tane köşeye bunu bu şekilde takıyoruz böyle.
Ben yapayım.
Böyle. Bir tane kulak. Şöyle arkadaşlar. Evet. Aferin Öykü. Takıyoruz. Şöyle birazcık geniş alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi şimdi.
Küçük almayalım yoksa kulak oldu pek belli olmayabilir. Evet. Birazcık küçük oldu ama neyse.
Şimdi
Şimdi bir tane daha lastik toka alıyoruz ve öbür tarafına bir kez daha yapıyoruz.
böyle ben biliyorum.
Evet Beyza'cığım.
Hop, bu tarafa geçiriyorsun.
Kulaklarını da arkadaşlar birazcık eşit olmasını sağlayalım. Biri büyük biri de bunun gibi küçük olmasın.
Ben bir yaptım, ben yaptım.
Bakayım Beyza'cığım ama bak bu birazcık küçük olmuş. Birazcık bunu geniş al böyle. Bak.
Ama onu yapmadım ki bunu buraya yaptım.
Ha tamam onu bir daha yap.
Tamam. Bunu sokayım.
Evet bu şekilde.
Ben ben de biliyorum.
Gel Öykü yardım edelim.
Hı.
Ver bakalım. Bak şimdi aşkım.
Bu kadar düşüreyim.
Tut bakalım buradan. Tut. Yok buraya yapacağız. Şöyle açacağız.
Tamam bu.
Evet aferin Beyza'ya. Şimdi bu kedinin bu şekilde kafası olabilmesi için bir lastik toka daha alıp kafasına geçiriyoruz iyice.
Hmm, Ben sana kırmızı alacağım.
Tamam. Bu şekilde geniş açacağız. Kafasında da bu şekilde olmayacak. Şimdi birazcık indireceğiz aşağı.
Nasıl olacak? Böyle ortadan mı geçireceğim?
Şu şekilde arkadaşlar. İstediğimiz kafa boyutunda siz ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde istiyorum.
Böyle mi geçireceğim?
Bu şekilde yapacağım. Evet.
Ben
Öykücüm. Şimdi bunu bu şekilde geniş açacağız arkadaşlar. Şimdi tutuyorum. Geniş açacağız. Ve istediğimiz boyutta ayarlayacağız kediciğimizin kafasını. Evet. Bakalım herkes yapmış mı?
Ben yaptım.
Oo, Beyza çok şık duruyor.
Ben de yap.
Evet.
Ben de yaptım.
Oo, aferin. Benimki de bu. Şimdi arkadaşlar biz şu an isteyen düğme takabilir gözüne. İsteyen e, oynar göz takabilir.
Oynuyorum göz.
Ama şimdi biz köy yerinde olduğumuz için imkanımız olmadığı için keçeli boya yapacağız. İsteyen yapabilir. Şimdi evet Beyza'cığım gözleri böyle yapalım. Gözünü şu şekilde yuvarlak yapacağız.
Vallahi mı? Ben yaparım.
Kirpiklerini de şöyle.
Ben bunu yapabilirim.
Diğer tarafa da aynı şekilde Yapıyorum. Evet arkadaşlar çok güzel oldu kedilerimiz. Gördüğünüz gibi herkesin kedisi süper oldu. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yeni videoların gelmesi için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz deyin hadi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.